Sizlerle ligim kariyerine başlıyoruz. Fenerbahçe ile arkadaşlar, tabii ki de biliyorsunuz. Bugün birkaç tane daha video gelecek. Yeni serisine başladık. Aha arkadaşlar, ben oyuncular silmiştim. Evet. Arkadaşlar, Costacurta'yı çıkarmıştım ben. Biraz arkadaşlar şu takımı biraz da olsa güçlendirelim. Mazdro'yu al yedeklere. Arkadaşlar kusura bakmayın, oyuncuları sildim, biraz bekletebilirim. Thiago Hernandez. Kusura bakmayın arkadaşlar. Aa arkadaşlar, ben Musiala'yı almıştım. Oyuncu takımına ben Musiala'yı almıştım. Ana arkadaşlar, Musiala varmış. Arkadaşlar Ronaldo alalım. Arkadaşlar bir de Bastoni'yi alsak. Al Bastoni'yi, güzel. Ter Stegen. Arkadaşlar normal kolektif gücü 3000'lerde falan. Yani böyle kötü değil arkadaşlar. Aa 2998. Arkadaşlar oyuncu alacağız bir de. Diyorsunuz ki bir an önce başla artık diyorsanız. Bekleyin arkadaşlar biraz. <coughs> Arkadaşlar. Efsanede oynayalım arkadaşlar. Ve lig maçına. Arkadaşlar yeni serimize başlamıştık. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Burada Alexis Sanchez oynamıyordu normalde. Böyle arkadaşlar takımımız. Arkadaşlar normal takımımızın aynısına benzer bir kadro. Arkadaşlar başladık. Maça. Ronaldo, Endao, Costacurta kaydı ama. Neymar 7 numara. Neymar arkadaşlar Santos kartı çıkmıştı. Çıkmıştı derken yani. Almıştık. Bu hesapta iyi oynuyoruz. Belki de yok çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar yarın top açılımı yapacağız. Arkadaşlar devam ediyoruz.
<coughs> Messi. Messi verdi pasını. Simon Deli. Bu adam. Haydi. Ligde şimdi başlıyoruz. Costacurta. Ronaldo. Costacurta verdi pasını. Bir tane serimiz başlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar FIFA'yı yeniden yükleyelim, bir seri yapalım mı? Orada abone olmayı arkadaşlar, abone olursanız çok arkadaşlar FIFA'yı yükleyeceğim inşallah. Abone olursanız çok iyi seriler geliyor ve maalesef evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ah be. Evet arkadaşlar. Lan nereye gidiyorsun Vinicius? James, James. Vinicius verdi pasını. Ronaldo! Sü! Arkadaşlar ana takımı Fenerbahçe değil yani. Bazı takımlar Fenerbahçe. Sü, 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 sü. Helal sana Ronaldo. Costacurta. Helal. Vinicius verdi pasını. Neymar. Harika. Harika top oynayış bu. Arkadaşlar ne videolar gelecek. İkinci seriyi çekeceğiz videomuzu. Yani Frenkie de yok arkadaşlar. Neymar, Costacurta.
Two added minutes has been indicated.
Sarıkaya. Gol. Gol gol gol. İstanbulspor'a 2-1 arkadaşlar. İnşallah kötü başlamayız. Neymar. <coughs> Vinicius. <coughs> Neymar. Messi. Arkadaşlar inşallah bunlar Mbappe çıkacak. Açmıştım, bana şey çıkmıştı arkadaşlar. Kudüs var ya, Muhammed Kudüs. O çıkmıştı, onu sildim. Mbappe'nin yüzük kartı değil arkadaşlar bu. İnşallah o çıkacak bana. Diyelim.
The attendance for this match was 20,987.
Evet Hemi. Böyle basın Jackson'a. Jackson. Arkadaşlar Jackson'ı görünce Jackson Muleka zannettim. Costacurta verdi pasını. Vinicius. Kimmich verdi pasını. Messi. Mbappe. Mbappe. Sarıkaya verdi pasını. Costacurta. Etabi'ye verdi. Şimdi kaleci çıkıştı, gol.
Ve golümüzü de yedik. Dakika 73. 3-1. Arkadaşlar dün o kadar maçı bekledik bekledik. Araplar bir şeyleri kabul etmemiş. O yüzden oynamadı. Bu Araplara güven olmaz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar işte siz de beni 50 abone yapsaydınız canlı yayın açacaktım ama yani tamam. Mbappe verdi pasını Messi'ye. Bekle. Vinicius! Ama istersen konuşabilirsin.
Oğlum sen
Ama videoya sesi gider. Ta videoya sesi gitti ama. Arkadaşlar İstanbul maçı devam ediyor. 3-1 bitmez. Sarıkaya rezil mi olacağız direkt?
Videoyu bitir.
Bitmedi. Hoşçakalın. Arkadaşlar ben onun şakasını yaptım. Arkadaşlar 0 puanla başladık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.